Arkadaşlar, ikimiz beraber selam verelim dedik bu sefer videonun başlangıcında.
Evet, İtalya'dayız.
Evet, İtalya'ya geldik. İlk durağımız Evet.
Bolonya.
<laughs> The best woman in Italy.
Delicioso.
<laughs> Ya, Bolonya'ya dair ilk düşüncelerin.
İlk deneyimimiz patates yedik ve bir kadınla tanıştık.
<laughs>
Çok tatlı bir kadındı.
Kadın anlatsana ne yaptığını.
Kadına vlog çekeceğimizi ve video çekmek için izin istediğimizi sorduk ve bize dedi ki patronuma sormam lazım.
<laughs>
Patronuma gelsin dedi. Patronu çağırmaya gitti ve 5-10 dakika sonra geri döndüm. Makyaj yapıp geri dönmüş.
Çok iyi bir kadın ya.
Acayip iyi.
Gerçekten queen.
Deri ürünleri mağazası diyor. Ne alaka?
Ne? Deli ürünleri mağazası.
Deri.
Ha, deri ürünleri mağazasıymış şurası. Arkadaşlar şöyle çok tatlış bir yere geldik. Mekanın adı White Bakery. Gelirseniz öneriyoruz, gerçekten çok tatlı bir yer. Aa, dur bir dakika, şeyi çekmeyi unuttum. <laughs> Melisa. Ortama koy. Teşekkürler Melisa. Arkadaşlar merhaba, şimdi size ne göstereceğiz? Bolonya'nın en meşhur camını, camının içinden kanal gözüküyor ve insanlar orada bir sürü fotoğraf çekiyorlar. Şu an sıradayız. Birazdan göstereceğim.
Arkadaşlar çok beğendiğimiz bir apartmanın asansörüne bindik ve en üste çıkıyoruz. Şimdi merak ediyoruz bizi ne bekliyor.
Sallanıyor bu.
Sallanıyor mu? Aa.
Anksiyete.
Böyle bir yer. Arkadaşlar İtalya'nın ikinci gününden hepinize merhaba. Şu an gördüğünüz gibi çantalarımız çok ağır.
İki çantayla gelip üç çantayla dönüyoruz buradan.
<laughs> Evet, yani hiçbir şey almamamıza rağmen bir şekilde eşyalarımız daha da fazla oldu.
Sığamadık ya da bilmem.
Çünkü gelirken çok fazla kat kat giyindik. Şu an böyle giyindiğimiz için mecbur onları çantaya sığdırmak zorundayız. Nereye gidiyoruz?
Bugün yolumuz Venedik.
Venedik. Beklemede kalın. Arkadaşlar Camping Rialto'ya <laughs> geldik. Venedik'e geldik sonunda.
Otelimize giriş yapacağız ve çok yakın.
Çok yakın ve şöyle bir şey var. Kamp alanında kalacağız yani.
İlk kamp deneyimim olacak. Hiç kamp yapmadım.
Şöyle kamp değil aslında. Böyle bir site gibi bir yer ama böyle tek odalı evler var.
Bungalov, ahşap evlerde kalacağız.
Bungalov gibi, evet. Çok...
Aynen.
Arkadaşlar şu an otobüse bindik. Bir şekilde hallediyoruz.
Ve biletliyiz.
Evet, bu biletliyiz. Burada zorunluyum. <laughs> Olmasa almazdık bak.
Aynen. Otelden zorla verdiler zaten. Sattılar yani.
Ay, otel sattı bize. Böyle bindik, bir şeylere bastık, oturduk yani.
Oluyor sanırım.
Oluyor, beceriyoruz galiba. Arkadaşlar şu an Venedik'teyiz. Şuranın tatlılığına bak.
Yap.
<laughs> Arkadaşlar Venedik sokaklarındayız. Gerçekten burası çok güzel. Şuraların güzelliğine bir bakın. Kameramanım. <laughs> Gel kamera gel.
Dönüyoruz.
<laughs> Kamera taşıması çok zor.
Kameranın zorluğu.
Çünkü 200 kiloluk bir kamera taşıyor arkadaş.
<laughs> Hayır, insanlar sövüyor.
Evet. İnsanlar geçebilir. Videolara alışık değil insanlar. Kesinlikle. İnsanları vlogta gözükmek istemiyor. Ben bayıldım şahsen. Daha bir dakika oldu geleli buraya. Bir dakika değil, tamam abartıyorum. 20 dakika falan oldu ama bayıldık yani. Nereye görürsek her yerde fotoğraf çekilmek istiyoruz. İtalya çok güzel. Öneriyorum.
Arkadaşlar sonunda şehir merkezine geldik. Neredesin? Melisa kayboldu.
Uzun bir yürüyüş çabamızdan sonra vardık.
Evet, sonunda vardık ve gerçekten her ara caddesi mi güzel olur, her yeri mi güzel olur.
Her yerde durduk ve fotoğraf çekildik.
<laughs> Evet.
Harikaydı. Her yer harikaydı.
Yine bir sürü fotoğraflar gelecek. Alırlar mı acaba bizi içeri? Çünkü etek giyiyoruz.
Bence alırlar.
İnşallah.
Deneyelim.
Arkadaşlar şehir merkezindeyiz şu anda. Çok güzel. Şu an artık merkezdeyiz. Melisa beni bıraktı. <laughs> Beni unuttu.
Unuttum.
<laughs> Çok güzel. Biz şimdi Bolonya ile Venedik'i kıyaslasak. Ben Venedik'i daha çok beğendim.
Kesinlikle Venedik.
Venedik bence Büyükada'ya benziyor. Ya Büyükada'nın daha gelişmiş hali diyebiliriz. Bir de çok daha tarihi ve mimarisi biraz daha farklı tabii ki de, aynı değil.
Kesinlikle. Şehir içinde araç kullanımı yok ve dar sokaklardan geçiyorsunuz.
Evet.
Harika bir ambiyansı var. Başla.
Arkadaşlar şu anda neredeyiz?
Milano
Evet. Arkamızda Milano'nun en ünlü alışveriş merkezi.
Galleria Alışveriş Merkezi diyebiliyoruz ismini.
Evet.
Arkamızda da katedral.
<laughs> Evet, detaylarını birazdan görüyor olursunuz.
Sırt çantalarıylayız. Tek mutsuzluğumuz bu.
O kadar ağır ki bugün evet maalesef sırt çantasıyla gezmemiz gerekiyor. Yanımızda kendimiz kadar bir şey taşıdığımızı düşünün ama yani katlanıyoruz bir şekilde. Milano gerçekten güzel çünkü.
Kesinlikle.
Ama şehrin dışı bu kadar güzel değil.
Şehrin içi güzel. Dışından geldik. Otogar çok uzaktaydı. Bayağı zamandır otobüse indiğimizden beri yoldayız. Ve sonunda vardık.
Vardık evet.
Arkadaşlar sonunda Milano'da eşyalarımızı bırakabildik. Yani açıkçası her şey güzel halledebiliyoruz bence.
Mutlu bir şekilde gezmeye başladık.
<laughs> Evet.
Tatlımızı yedik, kahvemizi içtik ve mutluyuz.
Şimdi bir Starbucks'a gireceğiz biz ve bu Starbucks normallerinden çok daha farklı. Ne farklılığı vardı?
Sanırım hiçbir fikrim yok. <laughs> İçinde kahve öğütmeli.
Bana farklı diyerek götürüyor ama ne olduğunu bilmiyor.
İçinde kahve öğütme makineleri olan bir Starbucks ama neden farklı olduğunu başka türlü bilmiyorum. Çünkü değişik bir yer.
Göreceğiz. Bu sıra mı?
Giriş sırası aynı.
Şaka. İlk durağımız Starbucks. Bu Starbucks'ın özelliği neydi?
Evet, bu Starbucks İtalya'da açılan ilk Starbucks olma özelliğine sahip bir Starbucks'mış ve dünyadaki en güzellerinden biri olarak tanımlanıyor.
Şahsen bence en güzeli bebek Starbucks ama göreceğiz.
Onun yeri başka.
Bakalım, bakalım fikrim <laughs> değişecek mi?
<laughs>
Girdikten sonra gösteririm. Starbucks'a giriyoruz. Ama Starbucks'ta bunların olması garip. Kahve öğütme makinesi var arkadaşlar. Şu an içerideyim. Ben hala bebek Starbucks'ın daha güzel olduğunu düşünenlerdenim. Bebek Starbucks. Yalan mı?
Kesinlikle daha güzel ama buranın ambiyansı bir başka.
Evet, burası farklı bir değişik bir ambiyans.
Konsepti çok farklı.
Konsept hepsinden daha farklı ama ben bebekçiyim. Yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda şatoya geldik. Ve arkamda şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Tam olarak şurada Garibaldi'nin heykeli var. Garibaldi'yi de severiz. The Unification of Italia, Risorgimento. Ayar 252, 251 pardon. Çok severim. Ayla geçmiştim. <laughs> Arkadaşlar vah Milano'da başımıza gelenler. Milano'ya çok önermiyoruz gitmenizi. Biz çok <laughs> beğenemedik maalesef.
Sadece belli iki yeri var güzel olarak. Orayı beğendik. Başka çok da tercih etmeyeceğimiz bir yer.
Galeria'ya gidebilirsiniz. Bir de katedrali görebilirsiniz.
Evet.
Onun dışında insan profili çok kötü Milano'da. Hiç güvenilir bir yer değil maalesef. Bizde öyle bir algı oluştu ki McDonald's'a girdiğimiz zaman telefonu şarja taktığımızda güvenlik takmayın çalarlar dedi. Biz de taktık ama yanında duruyoruz tabii, bakıyoruz ama hani o bizim bilinçaltımıza yerleştiği için çok kötü bir an yaşadım ben. Tuvalete gittim. Tuvalete gittiğimde Melisa'ya bıraktım telefonu. Aşağıya tek başına indim. Sonrasında tuvaletten çıktığımda telefonumun olmadığını fark ettim ama unuttum ben tamamen yukarıda bıraktığımı. Tuvalette işte olanlara söylüyorum, nerede telefonum biliyor musunuz, kim aldı gördünüz mü diye. O sırada da şöyle bir şey oldu. Tuvalet kız erkek karışık. Benle beraber çok fazla erkek girdi. Tek kız bendim. Şüphelendim acaba giren erkek grubu mu aldı diye. Sonra yukarı koşmaya başladım. Telefonumu alanı yakalarım düşüncesiyle. İşte ne yapacağım dedim. Güvenliğe çabuk telefonumu bulun diyorum. Güvenlik menajerle görüşmelisin diyor. Menajerin yanına koşuyorum. Lütfen telefonumu bulun diyorum. Menajer polis çağırmalısın diyor. Tamam çağıralım polis falan diyorum. O sırada da şey aklıma geldi. Benim konumum anneme her zaman açık. O yüzden Melisa'nın yanına çıkayım, anneme ulaşayım. O sırada da konumumu tespit edip yakalayan kimse peşinden yakalarım diye düşünüyorum. Bir baktım masada telefonum var. Ama o anımı gerçekten sadece gören anlar yani. Anlat gerçekten nasıl bir an.
Çok komikti. Bir köşe vardı. Köşeyi Melisa diye sesle gördüm. Ondan sonra Ezgi arkadan çıktı ama önce sesi geldi. Ve gerçekten koşarak geldi yanıma. O kadar korkmuş ki telefonu görünce ikimiz de gülme krizine girdik zaten.
<laughs> Ama gerçekten çok komikti yani.
<laughs>
Bütün McDonald's'ı ayağa kaldırdım. Bir baktım telefonum yanındaymış yani benim.
Peki sonra bütün siparişleri aşağıya vermeye ben gittim. Neden? Çünkü utandı kendisi.
Utandım daha inmeye. En son işte 2 saat falan oturduktan sonra çıkarken yine aynı güvenlik vardı. Bana gülümsedi böyle görüşürüz falan yaptı ama.
<laughs>
Yani şehir hiç güvenilir bir şehir değil. Bilinçaltıma nasıl işlemişse arkadaşlar her an bir yerde hırsızlığa uğrayacaksınız gibi hissediyorsunuz.
Kesinlikle.
O yüzden bakalım Roma'daki görüşlerim ne yönde olacak. Ama Roma şu anlık güzel duruyor.
Biraz daha iyi bir beklentimiz var buradan şu an.
Evet.